Büyük bir millet, güçlü bir devlet.
14 yılda Balıkesir'e yaptığımız yatırımın tutarı 22 milyar lira. Helali hoş olsun. Helal olsun Balıkesir'e. 2002 yılından bu yana Balıkesir'e 8 milyar tutarında 271 teşvik desteği verdik. 2016'da sadece 1006 Balıkesirli'nin çalışacağı 522 milyon liralık 16 yatırım projesini onayladık. Eğitimde 3000 yeni derslik yaptık. 15.900 bilgisayarı okullara gönderdik. 628 internet sınıfı, 834 adet bilişim teknoloji sınıfı kurduk. 20.500 tablet bilgisayarı yavrularımıza dağıttık. Balıkesir'de 2002 yılında sağlık alanında yoğun bakım ünite sayısı 25'ti. Buraya dikkatinizi çekiyorum. Bugün bu sayı 288'e çıktı.
Tabii ki. Evet.